Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle Among Us videolarımız için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, Among Us videomuza lütfen abone olun. Like atın ve yorum yapın arkadaşlar. Bunlar çok önemli benim için. Sizin için çok kötü bir şey ve çok ilginç bir şey olabilir. Benim için çok önemli. Şimdi hemen bunun online diyelim. Online. Hani enter code demeyelim. Burada hani şuna basalım. Buna bastıktan sonra gördüğünüz gibi böyle şey çıkıyor. Arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi. Evet. Oyuna girdik. Gördüğünüz gibi. Ama bir sürü oyuncu var. Yani kapatalım şunu. Nasıl kapatıyoruz? Ay, çıktım yanlışlıkla oyuna. Hemen girdik. Evet. Buradan bunu nasıl yapacağız ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi çıkamıyorum. Bu oyundan çıkamıyorum. Bir dakika. Adımı değiştirmek için ben yeşil miyim? Ha, yeşilmişim. Bu ne? Oğlum, bu ne? Giysi yerimiz. Şimdi buradan kendimize hemen bir turuncuyu seçelim. Olmuyormuş, tamam. Çıkacağım ben bundan. Aynen, oyuna başladılar. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar, inşallah. Hemen şöyle devam edelim. Ama bunu nasıl çıkartacağız arkadaşlar? Bakın şuna. Aha, start. Evet. Şimdi başlıyoruz. Ya imposter. Imposter, hadi imposter. Hadi imposter. Allah belanı. Bir imposter var ama aramızda. Imposter olduk arkadaşlar. Ay, yani masum olduk. Allah, sıçtı, kaç. Abi gelmeyin. Abi gelmeyin, bak döverim sizi, gelmeyin ha. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Nerede benim görevim? Aha, burada. Görevim. Ne? Ha, böyle. Arkadaşlar, şu anda crewmate oldum. Yani imposter gelip her an beni öldürebilir. Sak. Şak diye öldürebilir beni. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Abi, birisi tuşa bastı. Birisi tuşa bastı. Oo, ölmüş birisi. Birisi butona bastı hemen. Şöyle hemen. Biz neyiz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz buyu. Bakın, görüyor musunuz buyuz. Bakın, yeşil olanın ismimiz Wife Mime. Wow yeah Mime. Arkadaşlar, daha fazla böyle oyunlar için abone olmayı unutmayın. Girdim şu anda oyuna. Hemen şuradan ne yazacağız biliyor musunuz? Hadi bakalım. Aa, oy verecekti, doğru. Ben buna oy vereceğim. Oy vermek istiyorum buna.
Verdim arkadaşlar oyumu. Onu verdim. Kesin o yenmiştir. Bana verdi birisi. Allah, ben ne yaptım? Neyse. Hemen. Bence var mıyım? Yokum ben. Ben yokum. Güzel. Kim elendi? Kim elendi? Ya kimse eğlenmedi diyor. Bir imposter var aramızda daha. Allah, gelmeyin oğlum bak. Oğlum gelmeyin, sıçarım yoksa. Arkadaşlar ben bunun yanına gitmeyeceğim. Benim imposter sanar. Şimdi arkadaşlar beni birisi öldürürse bak ben bunun yanına gitmem asla. Hiç kimseye güvenmiyorum arkadaşlar. Beni imposter öldürürse sıçarız arkadaşlar yani. Çok kötü sıçarız. <laughs> Sıçarız yani çok kötü yaparız. Hemen hemen hemen. Ay Allah, imposter belki burada. Bak çok korkuyorum ya. Tablete doldur bunu diyor bana. Ama çok korkuyorum ama. Hadi hadi çabuk ol. Çabuk ol. Korkuyorum, hadi hadi. Ha gene basmayın şu tuşu artık ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Basıyorlar ama. Neyse şimdi hemen. Gördüğünüz gibi şimdi bir kişi eğlendi. O da kaç numara, hani böyle maaş şey var ya. Adı Dri Erlan'mış. Hala aramızda bir tane İstanbul imposter var. Bak güzel düşündüm, ben buna vereceğim. Buna veriyorum. Bana vermiş ya birisi. Allah'ım bana vermesin. Kim veriyor bana ya? Bana kim veriyor? Ama kim veriyor bana? Neyse oyun sonunda görürüz zaten. Kim verdi? Oha 100 saniyemiz var. Kim veriyor arkadaşlar bana? 100 saniye ne alaka arkadaşlar, şuna bakın. Herkes şu an oyunu kullanıyor. Ben saniyesinde güzel oy verin diyeceğim. Hemen. Şimdi devam ediyoruz. Oha kaç saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu olsun gelelim. Arkadaşlar şurada çok aslında olmadı ama size çok bir şey istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 24 tane oy var. 12 tane oyu var. Bak benim bir tane oyum var. 13 tane oyu var. 24 tane bu kesin eğlenecek. Bak ben bunu aldım, 24 tane olan eğlenecek arkadaşlar. Net eğlenecek. Şu hani 24 tane var ya, Regi onu ben. İşte o elinde arkadaşlar zaten direkt elendi. Bakalım. Bu arkadaşlar bu çok şey arkadaşlar. Şurada bakın sanki imposter'a benziyor. Neyse 30 saniyemiz falan kaldı. Hemen. Daha oyun kullanıyorlar arkadaşlar. Daha kullanıyor. Biraz daha kesin gelelim. Evet, şu anda 3 saniye kaldı. 2 1 başladık. Arkadaşlar 24 tane oy. 3 tane oy. Bana kimse vermemiş. Kim elendi? Aha. Bir dakika. Imposter. Imposter eledik arkadaşlar. Ne yapacağım lan? Ha bunu biliyorum. Hı.
Tamam, bu kadardı. Tamam, güzel. Ya basmayın artık şu butona, mayalım. Botlarla oynuyorum. Basıyorlar butona. Hemen. Ha, 15 saniye verdi, güzel. 100 saniye vermedi. Artık bir de 10 kolaysın. Ben buna vereceğim. Cap meat var ya, cap meat. Ben ona vereceğim. Çok şüpheleniyorum ondan. Çünkü her zaman butona basıyor. O yüzden ona vereceğim. Çok şüpheleniyorum. Yani bana bir kişi oy veriyor. Neden böyle? Bu 24 numara mısıymış arkadaşlar? Yani 24 tane oy yok. Arkadaşlar, ben buna çok şüpheleniyorum çünkü ikide bir basıyor. Hatta bak daha çağrı şeyi orada. Yani o bastı. İkide bir basıyor arkadaşlar. Biz de oyunumuzu oynayamıyoruz. Keşke 93 saniye. Bir şey yazamaz mıyım? Bakalım neden yazmışlar. Bak hepsi İngilizce arkadaşlar. Hiç Türkçe yok. Hepiniz hepsi İngilizce. Okay. I know something white. What? Hemen. Gördüğünüz gibi hemen devam ediyoruz. Çok sıkılıyorum. Elektrik. Haritaya bakınca böyle gözüküyor işte. Arkadaşlar biraz da olsun gelelim. Arkadaşlar burada söylemeyi unuttum. İstanbul'a kar yağıyor. Evet, 16 saniyemiz kaldı. Gördüğünüz gibi. İstanbul'a kar yağıyor arkadaşlar. Gidin çimenciden bakın, gerçekten İstanbul'da kar yağıyor. Ben buna verdim. Pembeye hep mibe verdim. Çünkü arkadaşlar çok şüpheleniyorum bundan. Çünkü hep her zaman basıyor. Çok şüphelendim. O yüzden verdim. Bu gitti. Kesin budur. Kep mi gitti. Çok şüphelendim arkadaşlar. O yüzden geldim. Not the imposter. Ama işte ya böyle. Ben şüpheleniyorum arkadaşlar. Doğru çıkıyor. Imposter oluyor gerçekten. Var bir sürü kişi var ve onlar hepsi imposter olabilirler. Bir dakika, yangın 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 var. Allah, yapamıyorum. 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 Siz yangına gidin. Allah, yangın var. Movie play'den. Hemen hemen hemen. Hadi hadi yangına. Oğlum ya. Oha, nereden gittin oraya? Allah, onu bir saniye kaldı. Aha, bir dakika. Bir dakika, koş. Çabuk, olamaz, buradan gidemiyorum. Hayır. Aa.
Allah. Biz level 2'ye geçtik. Tekrar oynayalım. Allah'ım bu sefer imposter olsam lütfen Allah'ım. Lütfen imposter olayım ya. Hemen. Aynen yeşil rengiz. Bu ne? Bu neymiş? Ben kendi bir tane şeyler alalım. Ama bunu takalım. Hemen şunu takalım. Şunu olarak şunu takalım. Şunu olarak şunu takalım. Bunu olarak da şunu. Tamam. Gördüğünüz gibi artık her şeyimi yaptım. Bassın artık şuna. 105 tane var arkadaşlar. Yuh. Evet, çıkmaya çalışacağım. Bu ne? Aha. Bir şeyler yazıyorlar. Ben yazacağım. Lan var mı? Var yok ki. 10 50 90 falan filan filan. Na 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 na. Aha, şu anda yukarı çıkıyoruz. Ne? İroni deyip ses çıkıyor arkadaşlar bizimle. İroni ses çıkıyor. Çıkacağım. Çok kıracağım ben. Gel bakayım. Şöyle herkes ama gelme oğlum. Imposter mı oldum? Ben imposter olacağım inşallah. Oo, ben dönüyorum. Burada Allah. Dönüyorum. Burada dönerim. Devam ediyoruz. Evet. Allah hadi ya. Allah. Arkadaşlar hemen olsun biraz gelelim birazcık. En size biraz gelelim. Girdik ki arkadaşlar nasıl girdiğimizi hiç bilmiyorum. Allah'ım ne olur en fazla çıkalım. Arkadaşlar gözümü ve kulağımı kapatıyorum. Şu an duyuyorsunuz beni arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar lütfen hadi. Be. Ya krema çıktık. Köylüyüm ben. Benim zaten imposter çıkmıyor ki ben. Ben çok şanssızım. Bana imposter çıkmıyor. Gelmeyin ha. Aha. O takip ediyor beni. Biraz şüphelenmedim değil. Aa, o takip eden o kadar şeyler. Ama ne kim var? Merhaba dostum. Baba takip etmesinize. Bak kesin şundan şu. Aha takip ediyor, kaç. Bak şüpheleniyorum. Hani çok şüpheleniyorum çünkü takip ediyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Bu ne? Bir dakika bu ne? Allah ya bunu. Vuracak ha. Basalım biz de. Onların hepsi basıyorsa biz de basarız. Bastık.
Evet. Ben bastım. Arkadaşlar beni dinleyin. Şu Ragi Ono Pen var ya, beni takip etti. Çabuk ona oy verin. Yoksa sizinle bir de oynamam. <laughs> Oha, 3 kişi ölmüş lan. Hemen şunu verelim. Tamam. Na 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 na. Ben neredeyim? O buradayım. Na na na. Na. Ay, birisi gelmiş. Aa, dolmuş bunlar. Neyse. Na na na. Oy. Oy. Evet arkadaşlar, birazcık olsun, hemen gelelim. Ve bak. Devam ediyoruz. Aha, geldiler. Onlar geldi. Yuh! Lan! Elendim! Lan basanları eleniyor. Eletiyorlar basanları. Allah belanızı versin lan, ne oldu? Çıkıyor muyum? Bu saniye sonra. Ana hayat var mı hayalet? Hayalet, hayaletler. Neredesiniz? Hayaletler, hayaletler. Oğlum ne oldu lan size? Oğlum. Hani ben? Hani ben indim? Hani ben impostordum? Ha, hani ben impostordum, beni elediniz lan. Arkadaşlar ben impostor değilim ama beni elediler. Çıkmak istiyorum buradan. Çıkalım. Bir kere daha oynayacağım çünkü impostor olma şansım var. Ne bu değil, buraya basacaktım. Bir kere daha oynayacağım çünkü impostor olma şansım var. Allah'ım ne olur impostor olsun. İmpostor olayım. İmpostor olmazsam artık arkadaşa çıkacağım. Evet, çıkacağım. Na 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 dı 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 dı. Dın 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 nın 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 nın. Aha. 5 4 4 4 1 ve başladık. Imposter, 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 imposter. Ah. Bakmadım. Hadi. Imposter. Ah, imposter. Bir dakika. Allah, imposter çıktım. Imposter, imposter, imposter. Sakin, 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 sakin. Vent'e girmeyeceğim. Vent'e girmeyeceğim. Imposter, imposter, imposter oldum. Şuradan kameralara bakayım. Evet, benim yanıma birisi geliyor. Gel bakalım, gel. Öldün de gör. Bir vent'e gireceğim. Ah. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Buraya gel, buraya gel. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben kaynaşıyorum sizinle. Ben hiç kimse basmamış ki butonuma. Evet. Bay bay. Kaç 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 kaç.
Şimdi hemen şuradan. Ne? Hemen report. İnanmıyorum. Ses olun arkadaşlar. İnanmıyorum, birisi ölmüş. Ah! Birisi ölmüş. İnanmıyorum. Şşş. Arkadaşlar sesini olun ya. Sakin. Sakin olun. Birisi ölmüş arkadaşlar. Ben kim öldüğünü bilmiyorum. Nasıl öldü? Bilmiyorum gerçekten. Ne kadar yalancı. Bu böyle arkadaşlar. Bileceksiniz benden. Arkadaşlar şimdi sessiz olun, zaten bir şey duyamıyorlar. Sessiz olun arkadaşlar. Ben çünkü imposterım ve ilk defa imposter oldum ve şimdi birisini öldürdüm ve ana! Birisi ölmüş. Kuzey Karaya birisi ölmüş. Bana kimse o kendime oy vereceğim. Ben kendime. Arkadaşlar ben basmadım, report ettim sadece. O yüzden ben yapmayın, tamam mı? Adam olun. Oo, adamsınız be. O eşitliği bak, kimse elenmedi. Okay. None was ejected. Two. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Sessiz olun. Birazcık eğlenmeye ne dersiniz? Ben ondan iyi ayrılayım da benden şüphelenmesin birazcık. Kaç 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 kaç. Şu anda hemen devam ediyorum. Görev yapıyormuş gibi yapalım. Yapalım yapalım yapalım, tamam. Ay birisi bastı kesin benden şüphelenecekler. Ona verin ona, o çünkü bastı. Değil mi? Ona verin. O çünkü bastı. Kim o? Waking Dead is imposter. Biz Vikingler miyiz? Ha, biz Vikingler değiliz. Vikingleri imposter sanıyorlar. Vikingler. Ben de Vikingleri vereyim. Herkes Vikingler dedi, ben de verdim. Hiç kimse wife'ın değilmiş değil mi? Vikingler. Tamam, güzel. Bir kişi daha elendi. Mükemmel gidiyoruz. Net biz kazanacağız. 3, 2, 1. Evet. Harikalar, bye bye. That's the imposter. Imposter rings. Ben kaldım arkadaşlar imposter olarak. Şu anda sadece bekliyorum kilimin olmasını. Sanki şey yapmış gibi. Şöyle çık. Çık. Geldiği gibi arkadaşlar, buradan geldiği gibi sonra kaçacağım ve vent'e gireceğim. Ben Allah'tan WePlay oynamıyoruz. WePlay'de çünkü hani şey vardı ya arkadaşlar. Öz adiyeti bulmanı hemen bizi bulurlardı. Tamam. Şimdi sakin olun ve birisinin olmasını öyle gidelim. Neredeler? Neredeler? Hadi hadi, bir şey bulmam lazım. Lütfen. Burada vent yok. Var mı bir şey? Neyse. Birisi yokmuş ya. Bu neymiş? Ben neredeyim şu anda? Ben burada mıyım? Ben neydim oğlum? Onlar beklesinler burada. Onlara ben ne yapacağımı çok güzel biliyorum. Onlara gideceğim, öldüreceğim bıçakla. Evet, hemen hemen hemen. Koşalım. Koş. Gelin bakalım buraya, gelin. İşinizi bitireceğim oğlum sizin. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz çünkü hiç kimse yok. Lan neredesiniz? Oğlum kuş oldum, uçtun mu? Uçtular. Haha, birisi gördüm. Ama onu yapmayacağım. Ay, bu hiçbirisini yapmayacağım. Niye bastınız oğlum? Bakalım kim diyorlar. Ben vay kim ne o? Stockle Gardo İstanbul Imposter Solid Gardo. Yine değil arkadaşlar. O çok iyi ilerliyoruz. Hemen verdik arkadaşlar. Ben vallahi sizin dediğinize verdim. Refund 5. No. Diyor ki hayır ben değilim. I am being from it. Oha! Arkadaşlar bana kimse vermiyor. Ne kadar güzel. Evet, şu anda devam ediyoruz. Çok güzel bir şekilde. Hemen hemen. Bir kişi gitti arkadaşlar ve o hani çok oy veren kişi öldü. Onu öldürdüler. Hemen koşun. Hah, burada birisi var. Kimse yok değil mi? Yok, daha dolmamış ki. Hemen daha dolmamış, daha dolmamış. Sakin ol. Sakin ol. Böyle yaparsan imposter olduğunu ortaya çıkar. Hemen hemen hemen. Öldürdüm. Kaç. Kaç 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 kaç. Öldürdüm. Aha, birisi imposter şey etti hemen. Son derece Free kargo. Ben şu anda V'yim. Bakalım kimse V diyecek mi? Hiç kimse demiyor arkadaşlar. Çok şanslıyız lan. Hiç bu kadar şanslı olmamıştık. Şu anda herkes herhalde kendisi gibi çok az kişi kaldı. Bir hemen imposter. No, what? No. Birisi attı, evet. Demet, ben atamıyorum, neden böyle?
Atalım mı? Bir şey görmüştüm. Kimse bana oy vermiş mi? Yani kime versem acaba? Ne şuna vereyim. Arkadaşlar bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş, bu ölmüş. O kadar kişi ölmüş ki. Çok şanslıyım arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda korkuyor gerçekten. Çünkü neden diye soracaksınız. İmpostor olduğum ortaya çıkar diye. Hadi bakalım. Hadi. Hemen hemen hemen. Allah bir dakika. Hadi hadi hadi. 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 Gidelim. Tamam. Evet yok. Yok. Şurada çıksak tamam. Kimse beni görmedi. Güzel. Görmedi. Allah nereye çıkıyorum? Ha gene bastılar oğlum. Lan impostoru bulamıyorsunuz işte benim. Kim diyecek? Krampus 75 is impostor. Krampus 75. Ama herkes impostor diyorlar. Impostor. Evet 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 evet. Krampus 75. Herkes Krampus 75 diyor. Ben de Krampus 75 diyorum. Way me has what 3 reming. Bana söylediler ha way me. 300 reming. Bir dakika way me benim zaten. Ha tamam 3 kişi. Arkadaşlar çok az kişi kaldı. Bana verecekler diye çok korkuyorum. 2 kişi kaldı. 3 kişi kaldı pardon. Not the imposter. Herkes imposter diyor bu. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 kişi kaldı. Onlardan birisini öldürürsem ben kazanırım. Hemen hemen hemen. Git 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 git. Hiç kimse impostor olmadığına göre ben kazanacağım. Arkadaşlar niye basıyorlar ki? Kesin bana diyecekler ha. Şu anda ben mi kaldım? Biz kalmışız. LFNB B impostor. LFM var mı? LNB Imposter. Herkes LFNB diye diyor. Ben de veriyorum. Why me? Has what ikireming? Bu bana vermiş ama yaptın ama tutmadı, tutmadı, tutmadı. Kesin ben kazandım bana.
Ya o impostor ya da ben. Victory! Kolaydı. Ez. Mayonez. Çerez. Santez. Parantez. Vatanlar ölmez, şehit bölünmez, garanti. Kolaydı. Imposterlık böyle arkadaşlar. Among Us oynadığınızda böyle taktikler veriyoruz bu arada. Taktik verme şeyleri gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar, birinci taktiğimiz, kim söylerse şuna verin, şu impostor, ona verin. Çünkü ona vermezseniz sizin olduğunuzu anlarlar. Çünkü ona vermezseniz arkadaşlar sen o takım olduğunu bilir onlar ve size verirler. O yüzden hem kim şu impostor derse ona oy verin. İkinci bir tane videomu göstereceğim. O zaman hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bu işi biter biter. Arkadaşlar, kar yağıyor. Bay bay.